Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu sefer video giriş yok. Direkt videoya giriş yaptım. Küçük mini bir vlog çekmeyi düşünüyorum. Şimdi Konya'dayım ve tiyatroya gidiyoruz arkadaşlarla. Tiyatronun ismi Vali Hanım diye bir şey. Normalde eskiden olsa araştırma yapardım ne olduğunu falan ama bu sefer sürpriz olsun istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Bu arada mikrofonu unutmuşum. Eğer sesim kötü çıkıyorsa kötü çıkıyordur. Tiyatroda görüşürüz. Tiyatro yerine geldik. Sesim duyulmuyordur ama şurası kongre merkezi.
Güzel. İnşallah bunları saklayacaksın Sayın Valim.
Kim bilir?
Ama çok değerli. Bak, safi elmas her biri tam 3 karatın üstünde. Tam bir servet.
Daha önce gördünüz mü?
He. İstanbul'da benzerlerini görmüştüm. Ama Sayın Valim, hani bu kadar değerli bir elması.
Arkadaşlar tiyatrodan çıktık. Hayatımda 5-6 tane tiyatroya gittim. İzlediğim en iyi tiyatroydu. Kesinlikle gitmenizi tavsiye ederim. Kadına şiddetten bahsediyor. Detayları vermeyeceğim. Spoiler'a gerek yok ama şehrinizde varsa kesinlikle gitmenizi tavsiye ederim. Işık yetersizse yapacak bir şey yok. Tiyatroya önden sıralın. Sesleri biraz kısıktı. Şehrinizde varsa gidin diye söylemek istedim. Yarın görüşürüz. Arkadaşım benden muzlu canga yapmamı istedi. Ben de evdeki imkanlarla bu kadar yapabildim. Şimdi bir tanesinin tadına bakacağım.
Japon Parkı'na mini bir piknik yapmaya geldik. Piknik dediğimiz sadece bu yani, yoksa bunlar atıştırmalık. Burası da Japon Parkı. Arkadaşlar piknik yapacağız ama aslında ürün deneyeceğiz bir yandan da. Şimdi Migros'tan aldığım bu kolayı deneyeceğim. Okuyamıyorum ismini. <laughs> Bu kadar yeter, ben bir deneyeyim tadını. Kolaya benziyor ama çok meyveli değişik bir şey. Hoşuma gitti mi anlayamadım. 6,5 veririm ama bazısı çok beğenir, bazısı benim gibi olabilir ama güzel tadı. Kanki diye Ülker çikolatalar çıkarmış. Bunu Şok'tan aldım, bunu A101'den aldım. Şok'tan aldığımı deneyeceğim. Yumurtaya benziyor. Ne olduğunu anlamadım. Çikolata dedim ama garip bir şeye benziyor. Tadına bakıyorum. 2,5 TL'ydi, kesin alın. Muzlu kremalı tren gofret. Adı oymuş. Normal gofrete benziyor. Çocukken yediğim çikolatalara benziyor. Alıp deneyebilirsiniz. Bu A101'de vardı. 2 lira falan olması lazım. Beyoğlu diye bir markanın Bisküvito diye bir <laughs> çikolatası. Bu da A101'e gelmişti. Kalitesiz metro gibi. Beğenmedim. Hemen diğerine geçiyorum. Demba diye bir markanın mini kek diye bir keki. Gerçekten mini. 1 TL'ydi bu galiba. Fiyatlarını fişine atmışım, unuttum ama 1 liraya değer mi bakalım. Kaliteli bir kek değil ama 1 liranız varsa ve sadece 1 liranız varsa alabileceğiniz bir kek. Ağzınız tatlanır sadece yani, çok bir şovu yok. Yine Demba'nın bir tane çikolatası. Bu bir şeye benziyor ama adını bulamadım. Bulursam yukarıya bir yere eklerim. Görüntüsü bu şekilde. Bildiğiniz bir çikolata. Herkes bilir bunu. Bu da 1 liraydı. 1 liraya bu daha iyi. Bunu kesin alın. Ama 1 liranız varsa. Yoksa çok güzel bir şey değil yine. Bu da BİM'de satılıyordu. 4 tane vardı. Markası böyle. Krokan'ı deniyorum şimdi. Krokan'ı herkes bilir ama tadına bakayım kaliteli mi? Ben sevdim çünkü çok fazla şekerli değil. Ve 4 tanesi 8 liraydı galiba. Tanesi 2 liraya güzel. Alıp yiyebilirsiniz. Bunu beğendim. Ülker tuzlu karamelli sütlü çikolata çıkarmış. Çekmece çikolata vardı ya, onlardan. Rengi çok güzel. Rengini beğendim. Rengi normal çekmece çikolataya benziyor görüntü olarak.
Çekmece çikolata alacak olsam bunu alırım. Zaten bu çikolata güzel bir tatta. Denemenizi tavsiye ederim bunu da. Geriye kalan hiçbir şeyi bilmediğimiz bir şey yok. Böyle sandviç yaptım evde. Peynir, domates, salam, ketçap, mayonez var da yapışmış. Bunun da tadına bakıp kapıyorum. Saat 2, biz çok acıktık. Tadı güzel olmuş. Şimdi bunları yiyeceğiz. Böyle yaz havası geldi. Siz de böyle şeyler yapabilirsiniz. Öyle videoda göstermek istedim. Görüşürüz.